Merabayın, hoş geldin. Şimdi sana Path of Exile ikinin sıfır nokta üç güncellemesiyle birlikte gelen pek çok yenilikten bir tanesinden bahsedeceğim. Support gemler ve yenilikler nasıl kullanılıyor, neler değişti, bunlardan bahsedeceğim. Önce eski halinden birazcık hatırlatmalar geçip sonrasında yeniliklerden bahsedeceğim. Hadi gel oyuna girelim. Öncelikle support, support taşlarının önceden üç tane tier'i vardı ve sadece birinci, ikinci, üçüncü tier'leri takabiliyorduk. Artık beş tane tier'i var ve de önceden support taşlarının aynısını alıp da tekrardan kullanamıyorduk. Yani bir support taşını bir yere taktığın zaman sonrasında alıp değiştiremiyordun. Mesela şöyle ikinci seviye bir support taşımız olsun. Beşinci seviye bir support taşımız olsun. G harfine basıyorum. Lightning Arrow diye bir skillim var. Bak gördün mü? Bir tane de soketi boş. Burada ne var? Lightning Attunement var. Burada ne var? Lightning Rod var. Lightning Attunement şeyi yok. Basayım buna. Aşağıdaki arama kısmına Lightning yazıyorum. Bir de Recommended'de çıkardım. Lightning Attunement bak burada da var. Ben bunu tıkladığım zaman, buna Engrave dediğim zaman tekrardan buraya Lightning Attunement'ı takabiliyor. Önceden bu support taşı bir skill'de takılı olduğu zaman başka bir skill'de takamıyorduk. Yani şöyle olmasın mesela, yanlış anlaşılmasın. Biz burada tutup da hepsine Lightning Attunement takabiliriz demiyoruz. Lightning Rod'a da Lightning Attunement takabiliriz diyoruz. Tutup da Lightning Arrow'a da Lightning Attunement support gemini takabiliriz diyoruz. Önceden böyle değildi. Önceden bir tanesine bir, bir kere taktın mıydı artık bir daha takamıyordun. Aynı şey bütün skill'ler için geçerli. İstiyorsan bütün skill'lerine Lightning Attunement'ı takabilirsin veya istediğin bütün support taşlarını birbirlerine takabilirsin. Böyle bir avantajı olmuş oldu bu sezonumuzun. Onun dışında yeni gelen dördüncü ve beşinci tier support taşlarını da sana göstermek istiyorum. Herhangi bir support taşına sağ klik yaptığın takdirde beşinci seviye olanına birden beşe kadar hepsini görebilirsin. beşinci seviye bir support taşına sağ klik yaptığın zaman istersen birinci seviye tierinde, istersen beşinci tier'indekileri istediğin gibi takabilirsin. Diyelim ki Lightning Arrow'a bir tane daha takmak istiyoruz. beşinci tier'lerden bir tane takmak istiyoruz. Ama Show Recommended Gems diyor aşağıda fark ettiysen. Yani oyun sana bu skill'le iyi gidebilecek birkaç tane bir şey öneriyor. Ama eğer bunu kapatırsan buna takabileceğin bütün şeyleri görebilirsin. Bütün potansiyelleri görebilirsin. Lightning Arrow takabileceğin hepsini. Diyelim ki beşinci tier'e gel. Geldim, Deep Cut takmak istiyorsan bile bunu da takabilirsin. Ne, önemli olan tek şey şu. Supports any skill that hits enemies yazıyor. Bu da hit yapıyor. Bizim için önemli olan bu. Mesela support taşlarının değerlendirme şekli bu şekilde ilerliyor. Gel, geliyorsun buradan istediklerine bakabiliyorsun. Hatta şöyle de yapabilirsin. Mesela Rapid Attacks takmışım ben. İkinci seviye Innervate takmışım. Birinci seviye Lightning Attunement takmışım. Birinci seviye. Bunların daha yüksek seviyeleri var mı diye girip arayabilirim. Mesela diyelim ki belki vardır Rapid Attacks'in daha yüksek seviyesi diyorum. Aa evet var. Gerçekten de üçüncü seviyesi de var. Hatta ben de ikinci seviyesi takılı. İkinci seviyesinde ne var? yüzde yirmi beş attack speed verirken bana Bu yüzde otuz beş attack speed veriyor ama bu support taşını takarsam eğer Lightning Arrow yüzde elli daha az hasar verecek. Yani çok daha hızlı vuracağım ama daha az hasar verecek. beşinci tier'e geçtiğin zaman genellikle aynısının üçüncü tier'ine geldiğin zaman, daha doğrusu mesela Rapid Attacks'ın birinci tier'i tier bir, ikinci tier'i tier dört, üçüncü tier'i de tier beş support gem istiyor. Bunun gibi Rapid Attacks gibi üç tier'i olan skill'lerin üçüncü tier'ine ulaştığın zaman sana çok daha fazla bir bonus verirken aynı zamanda da birazcık da downside, yani birazcık da kötü tarafını veriyor sana. Diyor ki eğer böyle bu taşın gücünü istiyorsan birazcık da bazı şeylerden vazgeçeceksin. Aynı şey pek çok şey için de geçerli. Mesela Elemental Armament. Elemental Armament ismi değişti. Daha önce her bir element için ayrı olarak veriyordu ama artık Elemental Ailment'ların hepsini birleştirdiler. Elemental Ailment nedir? Ignite, Freeze ve Shock. Bunları vermek Elemental Ailment oluyor. Zaten bir skill'e geldiğin zaman şöyle alta basılı tutarsan şu altı çizgili tırtıklı olanların üstüne mouse'unu getirebilirsin ve de onların ne olduğunu sana söyler. Diyelim ki ben Elemental Armament takmak istiyorum buna. Birinci tier'ine bakıyorum. yüzde yirmi daha fazla element hasarı veriyor. yüzde yirmi beş daha fazla element hasarı veriyor. İkinci tier, üçüncü tier'i ise Elemental Ailment yapamıyor. Yani Shock, Lightning Arrow, Lightning hasarı veriyor ama şok uygulayamıyor. Ama şöyle bir şey yapıyor. Her Elemental Ailment uygulayabileceği fırsatı yüzde on iki daha fazla hasara dönüştürüyor. Yani sen eğer şok uygulamak üzerine, Elemental Ailment üzerine bir şey yapmadıysan, pure damage üzerine gitmek istiyorsan Elemental Armament'ı mesela bunun üstüne takabilirsin. Ama dersen ki hayır yok, ben element hasarımı artırmak istiyorum, Ailment'larımdan vazgeçmek istemiyorum. Çünkü bosslar ve mobları şoktur, freeze'dir, ignite'dir, bunlar çok etkiliyor. Özellikle şok ve freeze onları incapable yaptığı için, dondukları zaman ve şokta oldukları zaman saldıramadıkları için pasif bir defans mekanizması olduğundan dolayı mesela ben bunu tercih etmek istemiyorum. Ama hayır yok, benim defansım iyi zaten, ben ailment uygulamasam da olur, direkt hasarımı bamgüm yapmak istiyorum diyorsan o zaman bunu takabilirsin. Çünkü ciddi bir hasar artışı sağlayacaktır. Aynı şey mesela Brutality için de geçerli. Brutality'nin de biri, ikisi ve üçü var. Birincisi ne veriyor? Fiziksel hasar artırıyor. Kaos hasarı vuramıyorsun ve de element hasarı vuramıyorsun. Ama fiziksel hasar üzerine ilerliyorsun yani. Lightning yapsan bile fiziksel hasara dönüştürüyorsun. İkincisinde yüzde otuz daha fazla vuruyorsun. Birincide yüzde yirmi beşte, ikinci yüzde otuz oldu. Üçüncü tier'ine geldiğim zamansa gene yüzde otuz daha fazla vuruyorum. Gene kaos vuramıyorum. Gene element hasarı vuramıyorum. Ama her bir hitim, yani her bir vuruşum yüzde yirmi ihtimalle karşı tarafın fiziksel hasar dayanıklılığını kırma ihtimali kazanıyor. Yani fiziksel hasara en dayanıklı olan moblar hangileri? Bosslar. Hem unique bosslar hem de rare bosslar. Genellikle onların daha fazla dayanıklılıkları oluyor fiziksel hasara vesaireye. Bu onu kırmanı sağlıyor. Tıpkı penetration gibi. Burada da mesela Lightning Elemental Penetration aldığın takdirde de karşı tarafın bir element hasarına karşı Direncini kırma ihtimalin oluyor. Burada da aynı şey fiziksel hasar için geçerli. Geldiğin zaman böyle böyle bir artılar bir eksilerle birlikte hem beş, hem support taşların genel olarak beş tier olmuş oluyor hem de bazı support taşlarının birinci, ikinci ve üçüncü tierleri oluyor. üçüncü tierler yüksek bir buff verirken aynı zamanda bazı şeylerden feragat etmeni de senden isteyebilir. Build'ına hangisini ekleyeceğini, yani yok abi ben tier ikide kalayım mesela bunda ama mesela başka bir şeyin tier üçünü ekleyeyim diye düşünerek mesela böyle artılar eksiler yaparak birbirimizden vermiş olduğumuz hasarlar fark ediyor. Şimdi şöyle mesela bu sezon Lightning Arrow'lu Deadeye build'ları aşırı derecede popüler. Neden? Çünkü Lightning'e gelecek bir, gelmiş olan bir takım buff'lar, Deadeye'in bir takım güçlenmeleri, pasif tree ağacında çok daha fazla puan eklenmesi vesaire, bütün bunlar gördüğün gibi bizim element hasarımızı çok artıracak noktalara geldiğinden dolayı yıldırım yıldırım element hasarı cartçurt derken pek çok Lightning'i ve şoku destekleyen şekilde ilerleyebiliyorsun. Şok üzerine oynamadığın takdirde daha yüksek hasara sahip olabilirken şok üzerine oynadığın takdirde birazcık pasifinden bir defans mekanizması geliştirmiş oluyorsun. Deadeye dünyanın en tank class'ı elbette ki değil. O yüzden ben şok üzerine gitmeyi tercih ettim ve böylelikle şok üzerine gittiğim zaman hani mobları toplu alanda bir şok dalgası ile birlikte hani üstüme gelmelerini engelleyip fazladan hasar verip alan temizlemesini yapabiliyorum. Nitekim bu zaten çok yüksek bir alan temizlemesine ve çok yüksek D P S'lere sahip bir build. Ben şu anda altmış sekiz level'ım. Şuraya geldiğin zaman yedi bin iki yüz seksen dokuz Lightning Arrow'un D P S'i var. Hiç de fena bir D P S değil. Herhangi bir boss'ta zorluk çekmedim. Sadece bir tane deniz kızı boss'u var. <laughs> Onda bir türlü mekaniklerinden kaçmayı beceremedim. O da benim şeyim. Onu birkaç kere denedim. Onun dışındaki bütün boss'ları çok hızlı bir şekilde kesebildim. Çünkü şok sayesinde birazcık onu incapable yaptığım için, yani boss yere düştüğü için tabiriyle ben çok daha yüksek bir defansa sahipmişim gibi davranabiliyorum. Yani aslında support taşları dediğimiz şeyler bize bunları sağlıyor. Mesela escape shot için bir şey yapmak isteyeyim diyeyim. Bu da buz hasarı verenlerden bir tanesi. Hem bizim kaçışımızı sağlıyor. Şu şekilde gözüküyor mesela. Hem benim kaçışımı sağlıyor. Hani yukarı doğru bir hasar varsa, yerden yukarı yükselen bir hasar varsa burada o hasarı yiyorsun. Ama direkt hasarları engellemeyeni sağlayabiliyor. Aynı zamanda da alana böyle bir chill hasarı bırakıyor ve de dokunduğu zaman çok yüksek bir freeze build-up'a sahip. Yani çok hızlı bir şekilde freeze, yani donmaya karşı herhangi bir direnci olmayan birisine gelip de çok yüksek bir dondurma hasarı verebiliyor. O zaman ben bunu neden yükseltmeyeyim diyorum. Sağ klik tıklıyorum. Bakalım Escape Shot'a önerilenler açık. Önerilenlerden bir şeyler takabilirim diye düşünüyorum. Şimdi bir bakalım. Öncelikle neler takmışım? Cold Attunement takmışım. Yani yüzde yirmi beş bununla saldırdığım zaman artı yüzde yirmi beş cold hasarı kazanıyorum. Ve de bu herhangi bir şekilde, bu skillim herhangi bir şekilde yıldırım veya ateş hasarı veremiyor. Bu ne demek oluyor?
Normalde ne olursa olsun, hangi saldırıyı yaparsan yap. Geldin bak burada yayımın en altında adds elli bir to doksan altı fire damage diyor. Yani ben yıldırım vursam bile her atağıma elli bir ila doksan altı arasında bir ateş hasarı veriyor. Ama bu Cold Attunement takılı olduğu için benim bunuma bundan faydalanamıyor. Ama yine de yüzde yirmi beş fazladan cold hasarı vurduğu için ben bunu tercih ediyorum. Çünkü bu hem benim kaçışım için çok önemli hem de toplu mobları dondurup çok yüksek donmuş olan moblara da çok yüksek hasar vermemi sağlıyor. O yüzden cold hasar benim için değerli. Short Fuse'u takmışım. Bak, Short Fuse'un tier birini takmışım. Ne yapıyor? yüzde kırk daha az detonation time. Yani çok daha hızlı patlıyor attığım yerde. Şimdi bakalım. Short Fuse'u daha yüksek tierlerini buna takabiliyor muyum? Geldim. Long Fuse yazıyor bak burada da. Short Fuse yazalım. Short Fuse'un ikinci tier'i varmış. Bakıyorum ne veriyor bana? yüzde seksen daha hızlı patlıyor attığım yerde ama yüzde otuz daha az hasar veriyor. Şimdi ben zaten yüzde yirmi beş daha fazla hasar vermesi için bunu taktım. Bir de bunu takarsam hasarımdan tamamıyla feragat edip daha az hasar vereceğim ama çok daha hızlı patlayacak. Buna ihtiyacım var mı diye düşünüyorum. Aslında böyle bir şeye ihtiyacım yok. Peki Long Fuse neymiş mesela? Hemen geliyorum. Long Fuse'a bakıyorum. Birincisini takabilir miyim? yüzde elli daha yavaş patlayacak attığımda. Ve de grenade'lerden bahsediyor. Şimdi bende grenade yok zaten. Grenade'i kim kullanıyor? Mercenary'ler kullanıyor. Mercy de çoğunlukla onlarda görüyoruz. O halde benim böyle bir şeye de ihtiyacım yok. Daha geç patlasın da şuraya gitsin buraya gitsin de ihtiyacım yok. Pekala, bana neler öneriyormuş? Şimdi şunları kapatalım. Bana neler önerdiğine bakalım. beşinci tier bir support gem olduğu için oyunun bana önerdiği bütün tierlerdeki bütün şeyleri, önerileri görebiliyorum. Bakalım. Close Combat iki diyor. Close Combat'a baktığım zaman beni, bana bir metre yakınlıkta olanlar yüzde otuz daha fazla hasar alıyor. Ama Escape Shot'ı ben bastığım zaman düşmanlardan uzaklaşıyorum. Yani ben buradaki bonusu bundan dolayı kaybedebilirim. O halde daha fazla atak damage vuracağım diye bunu alıp vuramamaktansa daha başka bir şey buna takabilirim. Mesela Cold Exposure gibi. Exposure dediğin şey maruz bırakmak demek. Burada da cold'a maruz bırakmak, cold hasarını maruz bırakmak anlamında. Maruz bıraktığın zaman bak şurada da yazıyor. Exposure olduğu zaman o element hasarına dayanıklılığı azalıyor. Yani aslında penetration gibi bir şey düşünebilirsin veya ona dayanıklılığını azaltmak olarak düşünebilirsin. Böylelikle sen ona daha fazla cold hasarı verebiliyorsun. Ama cold damage ile kritik vurduğun zaman çalışıyor. Şimdi benim build'ım tamamıyla Ice Shot olsaydı ve Ice Shot'a kritik kasmış olsaydım o zaman Cold Exposure'ı tercih edebilirdim. Çünkü böylelikle bosslara falan da çok yüksek bir hasar verebilirdim. Ama şimdi ben çoğunlukla yıldırım hasarı kullanıyorum. Kritik hasarlarım da genellikle yıldırım hasarlarıyla olduğu için bunu da kullanmıyorum. Mesela Magnified Area bizim için güzel olabilir. Mesela Tier beş support skill'ine başlıyorum ama Bastım ama tier üçü de inceleyebilirim. Sonra istediğim gelip tier üç taşa sağ klik yapıp istediğimi alabilirim. Hem bana daha fazla, yüzde kırk beş daha büyük bir alana hasar vermemi sağlıyor. Ama yüzde on daha az hasar veriyor bana mesela. yüzde on daha az hasar versem bununla ama yüzde kırk beş daha büyük bir alana vursam mobların temizlenmesi ve mobların üzerimden hani uzaklaşması için aslında güzel olabilir diye düşünüyorum. Mesela bunu alabiliriz. Geldik mesela buna Chilled Ground, Chilled Ground yaratıyor. Chilled Ground dediğin şey de onun üzerinden yürüyen, uçan fark etmez herhangi bir canavarı chillliyor. Chillendiği zaman da o kişi çok yavaş hareket ediyor ve soğuk hasarına çok daha açık oluyor. Dondurduğu zaman sekiz saniyeliğine Chilled Ground bırakıyor. Aslında bu güzel olabilir. Sadece hani Escape Shot için gerekli mi? Onu düşünmek lazım. Freeze'e geldiğim zaman yüzde elli more freeze build up. Şimdi bu efsanevi derecede iyi bir şey. Bence freeze build up harika bir sistem. Neden? Çünkü Freeze build up şu şekilde çalışıyor. Bir canavara vurduğun zaman onun altında, canının altında bir takım debufflar, verdiğin debufflar gözükür veya kendisinin sahip olduğu bufflar gözükür. Freeze hasarı verdiğinde, freeze build up yaptığında, cold hasarı verdikçe freeze build up birikir, birikir, birikir ve yüzde yüze ulaştığında mob donar. Hangi mob olursa olsun yeterince fazla cold hasarı verirsen dondurabilirsin. O yüzden bunun freeze build up'ını yüzde elli artırmak demek benim var olanından çok daha az bir şekilde cold hasarı vererek çok daha hızlı bir şekilde dondurabileceğim anlamına geliyor. Yani ardı ardına birkaç kere escape shot atarak bir boss'u bile dondurabilirsin. Böylelikle bir artı olmuş olur ve de kendine şoktan artı olarak, farklı olarak bir tane daha defans mekanizması kurmuş olursun. Escape shot'ı da sağa sola atarak, kaçarak attığın için aslında bunu dondurmaya çalışmak çok da bir şey fark etmeyecektir. Mesela bu bizim için güzel olabilir. Deep Freeze'e baktığımızda ise freeze duration, yani dondurma süresini yüzde elli artırıyor. Yani hem freeze build-up'ını artırıp hem donuk kalma süresini artırmak bosslarda dahi işe yarıyor. Yani bu bütün bosslarda yüzde elli daha uzun duruyor diye bir şey yok mesela. Kendi karşımızdaki mobun sahip olduğu dirençlerle vesaire de alakalı. O yüzden tam olarak şey yapmaya gerek yok, hani aa yüzde elli daha fazla duracak diye hesaplamaya gerek yok mesela. Nasıl? Moblar fazladan iki saniye donuk kalıyorsa bosslar fazladan yarım saniye donuk kalacak gibi bir şey de olabilir burada. Tamamıyla hangi boss'un hangi dirence sahip olduğuyla alakalı. Ice Bite'a baktığım zamansa bu skill'le birisini dondurduğum zaman ataklarım yüzde yirmi beş cold damage kazanacak. Şimdi ben bakıyorum, şimdi kendi build'im için düşünüyorum. Diyorum ki Cold Exposure belki olabilirdi ama onun dışında Magnified Area, Freeze veya Deep Freeze'i kullanmayı tercih edebilirim. O halde ben diyorum ki tamam, evet benim beşinci tier bir support taşım var ama benim istediğim şey aslında üçüncü tier. O halde neden bunu yapmayayım ki deyip direkt bunu engrave dediğim takdirde çat diye kullanır. Bizim support taşlarında aynı zamanda da en önemli özelliklerimizden bir tanesi, mesela şöyle mavi olanlar, kırmızı olanlar ve yeşil olanlar var gördüğün gibi. Mavi olanlar intelligence ister, kırmızı olanlar strength ister, Ve yeşil olanlar da Dexterity ister. Support taşlarını takarken senin en çok dikkat etmen gereken şey senin temel statların bunlara yetiyor mu? C harfine basarak kendin sahip olmuş olduğun S T R, Dex ve Int değerlerini görebilirsin. Ve bunların kaçta kaçı kullanılıyor şuradan görebilirsin. G harfine bastım. Support gem capacity, support gem capacity diyor mesela. S T R'min dokuzda üçü kullanıyor. Dex'imin otuz üçte biri, Int'imin de ikide beşi kullanılıyor. Böylelikle senin daha ne kadar room'un, room'a ihtiyaç olduğunu görebilirsin. Bazı eşyaları giymek için fazladan S T R'ye, bazı support taşlarını giymek için fazladan Int'e falan. Bunun gibi şeylere ihtiyaç duyabilirsin. Nitekim element hasarlarını artıran şeyler genellikle intelligence isterken Agility, Evasion Rating, Accuracy Rating gibi şeyleri artıran şeyler genellikle Dex isterken Armor'dur, savunmadır, fiziksel hasardır gibi şeyleri artıran şeyler de genellikle S T R istiyor. Bunun gibi bir genelleme içerisinde bulunup takacağın support taşının hangisini, hani hangi rengin genellikle neler vereceğini de düşünebilirsin. Nitekim support taşlarının üstüne geldiğin zaman şöyle alta basılı tutuyorum. Bak şurada support requirements'ta zaten ne kadar ihtiyacın olduğunu yazar. Aynı zamanda da senin üzerine G tuşunda takmış olduğun ana skill taşlarının hangisini destekleyebileceğini gösterir. Mesela barrage skillini desteklemiyor. Çünkü bu zaten support attacks. Bu barrage attack skill'i değil. Escape Shot'ı desteklerim. Herald of Thunder'ı, Ice Fragments'ı, Lightning Arrow, Lightning Rod'u, Magnetic Salvo'yu bunları desteklerim. Ama mesela Voltaic Mark'ı da desteklemem diyor. Neden? Çünkü bunun gerekliliklerini, şuradaki gerekli olanları karşılamıyor. Hepsinin üzerine geldiğin takdirde şurada hangilerini desteklediğini, üstüne giymiş olduklarını, hangilerini desteklediğini de kısaca görebilirsin. Aslında oyun sana ihtiyacın olan bütün bilgileri sunuyor. Gelip burada hani birazcık okursan, birazcık vakit geçirirsen bütün support taşlarını keşfedebilirsin. Veya istersen de hani oyun içerisinde bunu yapmak istemiyorum, hepsini bir arada görmek istiyorum, İlla şuna sağ klik yapıp üzerlerine gelip okumak istemiyorum diyorsan da kullanmış olduğumuz bir tane kaynak var. P O E iki D B yazıyorsun. Path of Exile ikinin database'i olarak düşünebilirsin bunu. Veri tabanını burada topluyor. Burası P O E birde de var. Çok da kullanışlı. Kullanmanı da sana tavsiye ederim. Burada mesela currency'lerin neler olduğunu, hangi itemlar, hangi gemler, hangilerinin renkleri vesaire bütün hepsini burada gelip görebilirsin ve mouse'un üstüne getirdiğin takdirde aynı oyunun içindeki şekilde sana bunları gösterir. Bu şekilde görebilirsin hepsini. Bu, ben bu sitenin sana şeyini de atarım. Bu site bayağı bildiğin gerçekten bir ciddi bir veri tabanı olarak kullanabilirsin. Pek çok bilgiye buradan erişebilirsin. Ve de bak mesela Stash Tab Sales diyor. Mesela bir hafta sonra Stash Tab'lere indirim geliyormuş. Bunu görebiliyorsun. Third Edict kaç gündür var? beş gün on altı saattir Mesela yeni sezondayız gibi, bunun gibi bilgileri de veriyor. Onun dışında endgame ile ilgili, haritalarla ilgili, etkinliklerle ilgili bile pek çok bilgiye buradan erişebilirsin. O yüzden bu sayfayı sık sık kullanmanı sana tavsiye ederim. Linkini de ben zaten açıklamaya koyuyorum. İzlediğin için teşekkür ederim. Umarım senin için faydalı olmuştur ve support gemlerle ve skill'lerin hani nasıl çalıştığı ile ilgili birazcık daha bilgi sahibi olabilmişsindir. Ve de takip etmiş olduğum build'da bir değişiklik istiyorsan, kendi dokunuşunu yapmak istiyorsan bu şekilde hani support taşları üzerinde birazcık okuyarak, birazcık vakit geçirerek çok da tatlı bir şekilde kendi build'ında ufak değişiklikler yapabilirsin ve daha sevdiğin bir hale getirebilirsin. Hatta sahip olmuş olduğun eşyalarını daha efektif hale bile bu sayede getirebilirsin. Beni Instagram'dan, Twitch'ten ve YouTube'dan takip etmeyi unutma ve hem YouTube hem Twitch'ten açmış olduğum canlı yayınlara da gelip bir selam verirsen beni çok mutlu edersin. Kendine cici bak. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.